وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعَذَابِ. Sadakallahul azim. İnsanlardan kimileri vardır ki Allah'ın dununda Allah ile beraber bir takım nidiler edinirler, bir takım sevgililer edinirler, bir takım önderler edinirler, bir takım putlar edinirler de onları Allah'ı sever gibi severler. Müminlerse en çok Allah'ı severler. İşte azabın olduğu, azapla karşılaştıkları o gün onlar keşke Allah'ın kuvvetinin en üst olduğunu, Allah'ın azabının en şiddetli olduğunu bir bilselerdi, bir anlasalardı. İz teberra'ellezine tubi'u minellezine tebe'u ve ra'evul azab ve tekatta'at bihimul esbab. O gün kendilerine tabi olunanlar, o önderler, o liderler kendilerine tabi olanlardan teberri edeceklerdir, uzaklaşacaklardır, kaçacaklardır. Ve işte o gün aralarındaki bütün bağlar da kopar. Bütün bağlar kopar. Şeyh, mürit, politik lider, işte parti mensubu, işte hoca, talebesi, karı, koca vesaire bütün bağlar kopar. Onların bir faydası olmayacaktır. Ve وَقَالَ الَّذِي اتَّبَعُوا لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. O gün işte o tabi olanlar var ya, o zalimlere, o zalim önderlere, o hainlere, zalim liderlere diyor tabi olanlar diyecekler ki لَوْ اَنَّ لَنَا كَرَّةً, keşke dünyaya bir dönüş olsa, keşke biz de dünyaya bir dönsek de فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا, onların bizden şu an uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık diyecekler.
Dünyadayken hani yanına sokulup da bir fotoğraf çektirsem, hani belki işime yarar yani bir yerde. Yani onun yanında bir böyle bir poz olsa diye koşturanlar. Hani ben ona kurban olurum. Onun yolunda ölürüm. O aslında nebidir. O var ya seçilmiştir. Yani ben onunla cehennemde olmaya razıyım diyenler o gün diyecekler ki keşke onlar şu an bizden uzaklaştıkları gibi biz de dünyaya dönsek de onlardan beri olsak diyeceklermiş. Subhanallah. Kardeşler, görüyor musunuz? İşte o gün böyle bir pişmanlık olacak. Diyecekler ki hatta devamında كَذَٰلِكَ يُرِيهِمُ اللّٰهُ أَعْمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ. İşte Allah onlara böyle hüsranlarını, hasretlerini, üzüntülerini gösterecek diyor. Görecekler onlar. Orada yani uğruna canım feda, malım feda, ömrüm feda dediğin adamlar senden kaçacaklar. Uzak duracaklar. Hani bu minvalde biliyorsunuz ayet de var değil mi? يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün kişi babasından, eşinden, kardeşinden, aşiretinden kaçacak. O gün herkesin kendisini meşgul eden bir işi vardır. Hani Şeyh Efendi onları kibrit kutusunda efendim sırattan geçirecekti? Hani cübbesinin içerisinde götürecekti? He? Hani nerede? Orada pişman olacaklar. Orada pişman olacaklar. Diyecekler ki keşke biz de dünyaya bir dönüşümüz olsaydı, o zalimlerden beri olsaydık. Onlardan uzak olsaydık. Onların uğrunda ömrümüzü harcadık. Onların uğrunda her türlü fedakarlık yaptık. Ama onlar bizi saptırdılar, yanılttılar ve وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. Ve onlar diyor, işte diyor, ateşten çıkamayacaklardır diyor. Evet kardeşler, onlar ateşten çıkamayacaklardır diyor. Bakın işte kardeşler, bu ayetleri okuduk ve hemen Ahzâb suresinde kardeşler başka bir ayet bölümü var ki bağlantılı olduğu için oraya geçtim kardeşler. Ahzâb suresi kardeşler ayet 66.
يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Yüzlerin ateşte çevrildiği, Allah muhafaza, yüzlerin ateşte çevrildiği, döner gibi döndüğü o günde يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا اَتَعْنَا اللّٰهَ وَاَتَعْنَا الرَّسُولَ. Diyecekler ki keşke Allah'a itaat etseydik. Keşke Resulüne itaat etseydik. Ve kalu derler ki Rabbena inna eta'na saadetena ve kubaraena. Ey Rabbimiz, biz sadatlarımıza, büyüklerimize, liderlerimize tabi olduk. Fe edallûne sebîlâ. Onlar bizi yoldan saptırdılar. Onlar bizi hak yolundan ayırdılar. Bize batılı hak gösterdiler, bizi saptırdılar. Bize güya dindar bir nesil getireceklerdi, azgın bir nesil getirdiler. İnsanları Allah'ın yolundan alıkoydular. İnsanları bizi batıl yollara götürdüler. Şeriat en doğru yoldur diyorlardı başta, sonra demokraside çare tükenmez dediler. İnsanları saptırdılar, şirke götürdüler. Bizi hak yoldan ayırdılar. Biz demokrasiyi, laikliği, benzeri benzeri beşeri sistemleri batıl görüyorduk. Ama onlar bize bunu sevdirdiler. Bizi hak yolundan ayırdılar. Rabbena atihim di'feyni minel azab. Rabbim onlara iki kat azap ver diyeceklermiş. Vel anhum la'nen kebira. Ve onları büyük bir lanet ile lanetle diyeceklermiş. Bak dikkatini çekiyorum kardeşler. Ne dedi? Bu adamlar yine liderlerine uyanlar. Saadetena ve kuberaena, sadatlarımıza, büyüklerimize uyduk diyenler. Dünyadaki dedik ya, yanında biraz görünsem iyi olur, işime yarar diyenler. Öbür tarafta diyeceklermiş ki Allah'ım onlara iki kat azap ver diyeceklermiş. Onları lanetle diyeceklermiş. Onlar bizi saptırdılar diyecekmiş. Kardeşler. Aman, aman ya Rabbi bizi bunları söyleyenlerden eyleme Rabbimiz. İşte kardeşler bu şekilde bakın pişmanlıklar. Bu şekilde haserat var. O yüzden kardeşler keşke demeyelim. Keşke demeyelim. Şu dünya hayatında kardeşler yaşarken Allah'ın emirlerine uygun bir hayatı kardeşler yaşamaya çalışalım.